Merhaba, Aytül Akal'ın kitaplarıyla birlikteyiz. Yazarımızla ilgili bilgi vermeden önce onunla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, Bursa Kitap Fuarı'nda birkaç kez denk geldik. Ee, uzun uzun sohbetimiz de oldu. Hatta e, benim kendi planlarımla ilgili muhabbetlerimde bana çok güzel destekler de sözlü olarak bulundu. Yol gösterici oldu. Ee, İlkokul bir, iki, üç, dördüncü sınıflara hitaben birçok kitabı var. Her yaş grubu için gerçekten keyifle okunabilecek kitapları. Ee, öğrencilerimle, kendimle, kızımla e, kitaplarımızı imzalatmak, e, gerçekten Aytül Hanım'la tanışmak çok çok keyifli ve e, unutulmaz bir anı olarak kaldı. Özellikle bu pandemi döneminde Instagram hesabından yaptığı canlı yayınlarda rengarenk peruklarıyla gönlümüzde ayrı bir e, yeri oldu. E, çok tatlı olan muhabbeti, çocuklarla olan diyaloğu e, kızım için de ayrı bir yer edindi. Aytül Hanım bin dokuz yüz elli iki İzmir doğumlu. bin dokuz yüz doksan dokuzda uzaktan eğitimle Washington International Üniversitesi mezunu. Aynı üniversitede de eğitim alanında yüksek lisans yapmış. Küçük yaşlarda yazı yazmaya başlamış. bin dokuz yüz seksenli yıllarda çocuklar için, özellikle çocuklar için yazmaya başlamış. Çocuklarda okuma alışkanlığı nasıl kazandırılırla ilgili çalışmalar yapmış. yüz otuzun üzerinde yayımlanmış kitabı mevcut. elliden de fazla kitabı farklı dilde çevrilmiş. Çok büyük bir sayı, çok güzel yani. İki yazar arkadaşı Aysel Gürmen, Ayla Çınaroğlu'yla Uçan Balık yayınlarını kurmuş. Günümüzde Uçan Balık yayınları, evet, Uçan Balık yayınları Tudem yayınlarıyla birlikte. Yazmayı şu şekilde ifade ediyor. Vazgeçemediğim aşk. Artık bir yazar için düşünebilir misiniz? Ne kadar güzel bir e, tanımlama. E, eserleri çeşitli akademik çalışmalara konu almış. bin dokuz yüz doksan beş yılında Kültür Bakanlığı'nın ilk kez düzenlediği Eflatun Cem Güney sıfır altı yaş çocuk kitabı yarışmasında Ben Minicik Bir Bebektim kitabıyla ödül almış. iki bin on beş yılı içinde de yayımlanan on altı çeviri kitabıyla Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin İhracat Başarı Ödülüne layık olmuş. Aytül Akal, Çocuk Müzeleri Araştırmaları, Kültür Derneği ve Oyun Yazarları ve Çevirmenleri Derneği kurucu üyesidir. Evet, kitaplarının tek tek tanıtımını da yine YouTube hesabımızda göreceksiniz. Görüşmek dileğiyle, keyifli okumalar.